Benim bir tek motivasyonum vardır. O para. Maddiyata önem verin. Maneviyat diyenlerden her zaman uzak durun arkadaşlar.
Dostlar merhaba.
Bugün çarşamba bir yayın oldu. Normalde cumadan cumaya ben yapıyordum. Ancak şimdi Singapur, Tayland o bölgedeydim. Şimdi Türkiye'ye döndüm. Aramız biraz çok fazla sohbet edemedik. Dedim en azından Çağlar abiden rica ettim. Dedim çarşamba yayını da ben yapayım bu hafta. En azından biraz arkadaşlarla da sohbet etmiş oluruz diye düşündüm. Özledim açıkçası sizleri.
Şimdi
O yüzden bugün yani bu haftalık çarşamba yayını da ben aldım. Bu arada arkadaşlar videoya başlamadan önce sizlerden ricam biraz klasik olacak evet. Ama videoyu beğenmeyi, likelamayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayalım. Çünkü bu yani ücretsiz bir kanal. Aslında bir getirisi de yok bizler açısından. Herhangi bir maddi getirisi yok. Ancak en azından daha fazla insanlara ulaşmamız açısından bu da bizim motive kaynağımız. Eğer beğenirseniz çok mutlu oluruz diyerekten videoya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar ilk bakacağımız alan Bitcoin olacak. Aslında ben bununla ilgili Twitter'da sizlere bilgilendirme yaptığım bir grafik vardı. Öncelikle o grafik üzerinden anlatayım. Şimdi arkadaşlar burada bir grafik çizmiştik ve ilk başta burada bahsettiğimiz gibi alt bölge bu kutu olan 20 36.300 ve ikinci olarak destek bölgesi 35.700 demiştik. Şimdi o grafiğe baktığımız zaman şimdi pardon grafiğimizi büyütelim. Büyüttüğümüzde göreceksiniz ki ilk başta o bölgeye geldiğinde zaten Barbarians grubunda bu işlem aldık. %4, 3,5'luk bir yükselişi aldı ilk tepkisini. Yani şuradan bahsediyorum. Bu hareketi biz kazandık. Ardından ikinci harekette de zaten asıl beklediğimiz alan olan 35.700 bölgeye temas etti. Ama şimdi Bitcoin'de ne olur? Onlara gelelim. Şimdi biliyorsunuz ki bu dönemde Binance'la ilgili yani FUD demiyorum artık buna çünkü bunlar gerçek ve kanıtlanmış detaylar. Çünkü CZ bununla ilgili iddiaları kabul etti, istifa etti. Yerine yeni CEO geldi ve 4.8'di sanırım. 4.8 milyar dolarlık bir cezayı ödemeye mahkum edildi ve önümüzdeki hafta işte Citadel'da mahkemeye çıkacağı söyleniyor. Şimdi böyle bir durum varken ve suçlamalar işte kara para aklanması, terör finansmanı gibi faktörlerden 130 sayfalık bir suçlanma dosyasıyla beraber Binance bildiğiniz gibi suçlandı. Ve bunları da CZ kabul etti. Yani 4 milyar dolarlık bir cezaya çarptırıldı. Yani bunu görüyorum iyi yönetti işte ceza çok minimum kaçtı falan filan diye. Arkadaşlar öyle 4 milyar dolar yani Şimdi şöyle geliyor arkadaşlar sizlere. Diyorsunuz ki hocam 1 trilyon dolarlık market içinde 4 milyar dolar nedir? O 1 trilyon dolar arkadaşlar marketin genel değerlenmesidir. Yani şöyle, Bitcoin 36 bin dolarsa örnek veriyorum 1 trilyon dolardır. Ama Bitcoin 15 bin dolara düşerse o artık 400 bin dolar, 400 milyon dolardır. 400 milyar dolardır. Ama içerideki para değil. Bakın kastettim. Burada 4 milyar dolarlık bir satış zaten Bitcoin'i düşürür 25 bine. O zaman marketin likiditesi de düşer. Örnek veriyorum 800 milyar dolara. O içerideki para aslında oradaki işlem hacmi değildir. Veya orada bahsettiğimiz market cap dediğimiz durum içerideki parayı anlatmaz. İçerideki para işte aşağı yukarı ortalamadan bahsediyorum. Bunun onda biri, 15'te biri gibidir. Yani %10'udur, %8'idir. O civarları gerçektir. Yani piyasada aslında zaten 80 milyar dolar, 100 milyar dolar civarı bir para var gibi düşünebilirsiniz. Buna bakıldığı zaman 4 milyar dolar zaten oransal olarak %5'tir. Tüm marketin %5'i çok büyük bir likit olarak varlıktır. Ekstra olarak şöyle bir örnek vereyim. Bizim Doğu Akdeniz havzasında Yunanistan'la karşı karşıya geldiğimiz Mavi Vatan dediğimiz durumun total değeri de zaten 5 milyar dolar. Veya Ukrayna-Rusya savaşında Ukrayna'nın harcadığı savunma bütçesi falan yani o paralara tekabül ediyor. Veya Türkiye'nin yıllık savunma gideri ne kadarmış merak ettim mesela, bakalım. Türkiye'nin yıllık savunma gideri diyelim arkadaşlar. Yani mesela 10 milyar dolarmış. Yani Türkiye'nin yıllık işte uçak üretiyoruz, gemi üretiyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Bu 10 milyar dolar. Şimdi buradaki 4 milyar doların nasıl bir para olduğunu siz hayal edin. O yüzden o Twitter fenomenlerini siz boş verin. 4 milyar dolar öyle telaffuz edildiği kadar kolay bir para değildir. Yani para algısı olmayan insanlar için evet küçük para olarak gelebilir. Onun dışında şimdi bu olaylar gerçekleştiği için Binance tarafında bir sıkıntı var. Yani ben şu an Binance'da para tutmuyorum. Niye tutmuyorum derseniz şimdi terör finansmanıyla suçlanmış mahkeme karşısına çıkacak bir borsa. İşlem hacimleri de düşmüş. Yani olası Amerika'dan bir tık daha dalga ilerlerse bankrana dönüşür. Biraz sıkıntı yaşanır. Yani ben riske girmiyorum. Daha safe taraflara gidiyorum. Diğer borsalarda risk var mı? Tabii ki var. Her borsada risk vardır. Ancak şimdi şöyle bir şey var. Bir adamın suçlu olduğuna dair kanıt var. Diğerinde yok. Yani ilk kime gidersin? Ona gidersin. Suçluya gidersin. O zaman güvenli olan en azından suçlunun olduğu yerde olmamaktır diye düşünüyorum. Benim param biliyorsunuz zaten biz Bybit tarafıyla yakınız. Bitget tarafıyla keza anlaşmamız var. Ben paralarımı orada tutuyorum. Niye oradayım? Çünkü mesela geçen hafta bahsettiğim gibi zaten Singapur'daydım. Yani Singapur'dayken mesela direkt gösterebilirim Twitter'dan da.
Yani ulaşabildiğim insanlar. Yani bakın bu Benzu direkt borsanın sahibi. Ben onunla telefon numarası da var. İstediğim zaman ulaşabiliyorum. Nasıl bir işleyiş yapıcısı olduğunu biliyorum. Bildiğim için de yani diğerini bilmiyorum. Bir tarafı biliyorum. Bildiğim tarafta yer almayı tercih ediyorum. Neyse, çok uzattık. Bitcoin'e gelelim. Şimdi Bitcoin'e geldiğimizde arkadaşlar aslında bahsettiğimiz bölgeler geldi. Buradan işlemler aldık, kar ettik. Short pozisyonları aldık. Hatırlarsınız Barbarians'ta yer alan insanlar 37.900 demiştik. Çok kritik seviyede geldi. Shortladık. Ekstra ben Barbarians 37.400'lerden de bir short aldırdım. Şuralarda sanırım. Oradan da güzel kar ettik. Ekstra zaten longlardan da parayı çok güzel kazandık bu süreçte. Aslında çok aşırı işlem aldığımız bir dönem değildi. Ancak bu range'i yine de iyi kullandığımızı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu 35.700 dediğimiz seviye neydi? Niye bu desteği önemsedik diye soran arkadaşlar için bakın burada bir range high var. O range high şimdi üstte bir range yapmış bakın. Yeni bir range yapmış, yukarıya çıkmış. Altta da bunun eski range'i var. Bakın sizlere ders gibi çiziyorum. Şimdi böyle bir range varsa yukarıda, bunun range low'u da diğer range'in high seviyesi ise burası çok net bir destektir diyebiliriz. Zaten bu hareket çalışmış. Ancak 35.700 kırılırsa 35.200'e ilk temas olacaktır ama yani bence şu bölgeyi kovalaması ya da bu da kaç 34.500-600 civarlarını kovalaması olası duruyor. Şimdi ekstra olarak şu mıknatısı da açıp son hareketin böyle bir Fibonacci'sine bakarsak bu bölgelerin de zaten Fibonacci direnci olduğunu, bu mavi bölgeden niye red yediğini bir nevi görebiliriz. Şimdi kötü haberler olmasaydı benim fikrim, hatta kötü haberi geçtim, teknik olarak şu an hala benim fikrim bu range'in üstünde kaldığı müddetçe, bakın bunu vurguluyorum, bunun üzerinde kaldığı müddetçe bu tepeleri alıp 38.600'leri gitme ihtimali var. Yani buna göre planınız hazır olsun. Şimdi benim elimde hiç spot yok. Hepsini sattım. Ne vardı benim elimde? Bakın şuradan yeni bir TradingView sayfası açayım. Burada tek tek bakalım. AVAX vardı. Bakın. Açalım abi grafiklerini tertemiz. Bakın AVAX vardı. Biz bu AVAX'ı nereden almıştık? Şimdi hiç uğraşmayacağım abi. Biz bu AVAX'ı nereden aldık? 11 dolar seviyelerinden almıştım ben. Hatta bir ara zararda bekledim. Ben bunu tweetine attım arkadaşlar. Tüm spotlara sattım. AVAX, XTZ, CZ, LTC. 11 dolar seviyesinden almışım. Coin 2x yapmış. Yani bakın. Coin'imi satmışım. Hatta şuradan yazayım Mr. Trader Spot yazdığım zaman zaten En son diyelim. Bak spot alacağımı söylemiştim. Mesela ilk Litecoin almışız. İkinci olarak. Bakın ikinci aldığım coin AVAX. Kaç tane almışız arkadaşlar? 11.26. Şu an bakıyorum, sattığımız yere bakıyorum. 22'ler civarından sattık. Abi %100 kazanmışım. Bıraktım. Ekstra. Ben LTC'yi maliyetimden sattım. Yani o yüzden nerede o? LTC'yi maliyetimden sattım. 74'tü. 73'ten falan sattım. O yüzden ondan kar edemedim. XTZ'ye bakalım arkadaşlar. X niye çıkmadı? Tezos. Ha pardon, hisselerde kalmış. Fark etmesen grafik oldu. Bitcoin'ini açtık arkadaşlar, pardon. XTZ, USDT. Bunu da arkadaşlar ben bunu Twitter'da yazdığım zamanlar 88 civarıydı. Ben bunu 71 civarlarından aldım diye hatırlıyorum. Onda da hesabını aşağı yukarı şuradan düzgünce yaptığımız zaman %30'luk bir karı elde ettik. Diğer coin'imiz neydi? CZ. Onda 65 seviyelerinden almıştım. Hepsi Twitter'da tek tek var, az önceki gibi aratabilirsiniz. Uğraşmayacağım. Bunu da 80'li seviyelerden satışını gerçekleştirdik. Bu ilk harekette almıştım. Hatta bir ara terste kaldık. Bahsettiğim gibi şu harekette terste kalmıştık. Ancak ardından bakıldığı zaman XTZ'den CZ'den de yaklaşık %30'luk bir kar marjıyla işlemden ayrıldık. Güzel oldu benim açımdan. Ama bahsetmek istediğim asıl kısma gelelim. Şimdi ben spotlarımı sattım. Spotlardan da güzel kar ettim. Üstten shortumu aldım. Bu da çok güzel. Alttan son longu alamadım. 36.300'den olanı aldım ama dürüst olmak gerekirse 35.700'dekini alamadım. Niye? Uyuyordum abi. Hareket kaçta gelmiş? Bakıyorum gece 4'te gelmiş. Yani ben gece 4'te uyuyordum. Yapacak hiçbir şey yok. Bu longu alamadım. O yüzden yükselişe aslında tam hazır değilim. Niye? Spotumu güzel karla da olsa satmışım. Long'dan güzel kazanmış olsam da elimde longum kalmamış. Çünkü ya kapatmışım ya da kar maliyeti stop olmuş. Ama shortum var. Şimdi ben düşüşe aslında hazırım. Ama yükselişe de hazır olmak açısından benim shortum maliyet stoplu duruyor. Eğer ki bu range'in üzerine, gösterdiğim range'in üstüne böyle bir fitil atar 38.600'ler, 38.200 38.600 arasına, yani şunun 38.100'deki likiditeyi almak isterse ben o bölgeden iki kademe short almayı düşünüyorum. 38.200 600 arasından iki kademe short, ortalamam 38.300 400 neyse o civar bir şey olur. %2 stopumu atarım. İşlemi beklerim.
Burada da benim hedefim eğer gerçekleşirse bakın işaretledim 30.500 seviyeler olur. Bu da bizim için %30'luk falan bir market indirimi olur. Bakıyorum %20'lik bir işte yıl sonu indirimi olur bizim için. Ben bunu bekliyorum. Ama şimdi Binance FUD'u var, şunu var, bunu var. Yükselişi almadan düşüş gerçekleştirebilir mi? Evet. Daha önce yaptığı hareketler ilk fitili atmıştır. Sonrasında üstü range olarak kullanmıştır ama likidite almadan düşmüştür. Bu da niye olur? O ilk zaten düşüşü gerçekleştiren market maker'dır. O yükselişi o yüzden tekrardan oraya değmesine gerek olmamıştır. Evet. Ama hala yükseliş ihtimali olduğunu unutmayın. Çünkü bakın ilk range'e girdiği alandan bir hacim profili çektiğim zaman burada bir akümülasyon hacim profili olduğunu görüyoruz. Bakın POC ve VAL birbirine yakınsa genelde akümüledir. O yüzden yukarı gitme ihtimalinin ben yani ilk başta range mi aşağı kırılır, range mi yukarı kırılır derseniz likiditeyi alma ihtimalinin daha fazla olduğunu düşünüyorum. Yani 38.600'lerin gelme ihtimalinin 34'lerden daha olası olduğunu düşünüyorum. Ancak bununla ilgili yükseliş konusunda elinde pozisyon var mı derseniz yok. Şu an dirençte olduğumuzu unutmayalım. Bakın bu bölge, mavi bölge dirençti. Bunun güçlenmesi için zaten bunun üzerinde bir test yapıp böyle hareket yapması gerekir. Mavinin üstünde kalıcı olamazsa zaten alt bölge gelecek anlamına geliyordur. Umarım karışık anlatmamışımdır. Neyse. Şimdi gelelim Ethereum Bitcoin tarafına. Bunu arkadaşlar bir günlüğe alalım. Bakın günlükte bizim bahsettiğimiz bir grafik vardı. Çok net bir range'ti. Bu range'in altında deviyasyon olarak alıp içine girerse altcoin'ler açısından olumlu olur. Fiyat yükselir. Ama girdi mi giremedi mi aslında ben çok açıkçası bilmiyorum. Şu günlükte buraya bir Fibonacci çekelim. Çünkü bence bunun son hareketi, saçma hareketin burası direnci olacak diye tahmin etmiştim. Evet, burası bir direnç bölgesi. Şu an bu direnç seviyesinde Ethereum Bitcoin. Şu an Ethereum Bitcoin'e göre güçlü duruyor. Çünkü bu harekette gördüğünüz gibi zaten yukarı yönlü bir hareket yapmış ancak direnç bölgesinde. Yani Ethereum mu long'da olmak daha mantıklı, Bitcoin long'da mı olmak daha mantıklı? Ben şu an pair trade olarak konuşuyorum. Yani ikisine de girin anlamda demiyorum. Sadece ikisi arasındaki korelasyondan bahsediyorum. Bence Bitcoin'de, çünkü Ethereum daha dirençte duruyor. İkisinin grafiğinde. Ama Ethereum'un kendi grafiğine bakalım. Şimdi Şimdi arkadaşlar bu grafiği hatırlıyorsunuz. Umarım hatırlıyorsunuz diyelim. En sonki yayında, yok Singapur'da olan değil, normal bir önceki yayında bahsettiğim bir grafik vardı. Demiştim ki arkadaşlar market likidite oynuyor. Şu bölgenin likiditesini en azından alacaktır diye bahsetmiştim. İşaret duruyor. Fiyatı göstermiştim. Ve demiştim ki bu üste gidebilir. Neresiydi o üst? 2128. Buraya aldıktan sonra short işlem alabiliriz demiştim. Bundan iki önceki video olması lazım. İzleyebilirsiniz tekrardan. Bakın buradan gerçekleşen düşüş %10, 11 neredeyse. Yani likiditeyi aslında almadı diye biliyorum. En azından Bybit'te almadı. Ama Binance tarafında bakalım almış mı? Aslında temas etmemiş. Ancak yapacak bir şey yok. Likiditeyi almamış. O yüzden aslında Ethereum tarafında bu likiditeyi alması da mantıklı olabilir mi? Evet, olabilir. Burayı takip etmek gerekiyor. Ancak grafik açısından bakıldığı zaman da net ve güzel bir grafik olarak gözüküyor. Bu yapıyı da gördüğünüz zaman yani bazen market maker'ı saygı duymak gerekiyor. Sol tarafında arkadaşlar çok güzel karlar etmiştik. Son bir kere daha bakmak istiyorum. Çünkü %15'lik 20'lik çok net birkaç kere hareketini yakalamıştık. Eğer bu hareketleri de kaçırmamak gerekiyor artık. Son bir hareket yapacaksa da. Ben şunu merak ettim. Şu an görünce aklıma geldi. Bu 60'lara geliyor. Okey. Peki ana tüm ATH'tan alırsak kaçlara geliyor? 90'lara. 90'larda güzel kesişim var az önceyle ilgili. Hatta şöyle. 90'lara geliyor. Bu da 60'a geliyor. Ama bu 92'sinden de kesişiyor. Yani 90'a bir şey atabiliriz. Buraya bir alarm atalım da. Onun dışında LTF bakmak gerekiyor. Yani kısa zaman dilimli olaylara bakmak gerekiyor arkadaşlar. Uzun zaman dilimli işlemler tarafına bakıldığı zaman çok da bir şey kalmamış derken bir şey gördüm. Bir saniye. Evet, bir şey kalmış. 59 seviyesindeki yapının üzerine burası destek olarak çalışabilir. Şöyle.
Aynı bölge zaten. Evet. Şu bölgeye kadar düşüş bekleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Ama bence şurası daha güzel. Arkadaşlar bu bölgenin likiditesini alıp üstüne likidite aldıktan sonra SFP bırakıp düşmüş gibi bir hareket sergilemiş. 38'li seviyelerde bence Solana tarafında alarmlı olması mantıklı. Yukarıda 90'lı seviyeler dışında arada hiç boşluk yok. O yüzden çok dokunmayacağım. Sol tarafı da böyle. Onun dışında USD dominansa bakalım son. Aslında çok da yeni bir hareket olmamış. En son videoda bahsettiğimiz bu bölgeyi almamıştı. Mavi bölgedeydi. Bu bölgenin likiditesini alabileceğini bahsetmiştik. Aşağılara gelebileceğinden bahsetmiştik. Burada da olası olarak <laughs> çizmişiz. Oraya da gelmiş arkadaşlar. Ve oradan da aslında bir red yemiş. Bunun red yemesi aslında marketle ters korele. Yani yükselirse market düşer. Düşerse market yükselir. Red yemiş ama bu range'e de bir retest yapıyor olabilir. Eğer buradan burası likidite alım olarak gerçekleşip range'ine girer ve 7.43'lere kadar bir hareket yaparsa market %20 oranında falan düşer arkadaşlar. %15-20 arasında market düşer. O da az önceden beri bahsettiğimiz tüm o anlattığımız her şeyi aslında gerçekleştirir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ama bahsettiğim 38.600 ihtimali gelirse de market burada bahsettiğim diğer mavi destek seviyesine gelir. Yani işin özeti. Market yükseldi abi. İzliyorsunuz. Açın USD dominansı. Buradaki işte 5.60 5.80 arasında mı? Buradaysa bas baba short'u. Açık söylüyorum yani. Tam tersi ihtimal. Baktınız burada retest yaptı. Yukarı gideceğini belli etti. Ondan yakaladınız. Bas baba. O zaman şeyi. Bu arada aynen. Burada da basacaksın abi. Yapacak bir şey yok. Bu yukarı gideceğini bakın buraya geldi. Buradan basacaksın short. Bunda da baktınız yukarı geldi. Tam tersi bak. Bu birinci ihtimal. İkinci ihtimal baktınız 7.40'lı seviyelere geldi. Ondan yakaladınız. Buradan da basın long'u. Markete ters korele. Öyle düşünün. Ama şu an bu range'in şunun üzerinde kalıcı olursa yükselme potansiyeli vardır. Market düşer. Total tarafına da bakalım. Ardından konuyu noktalayalım. Bu arada şuradaki hareketi hatırlayanınız varsa silebiliriz. Bu zaten bahsettiğimiz yapı birebir oldu. Bu hareketin kopyasıydı. Şurasının kopyasıydı.
Şu anda buranın likiditesini almış gözüküyor. Bakın çizgisini çekelim. Şu an likiditesini almış gözüküyor. Aslında market düşmek için bence çok uygun. Yani düşüşe yaklaştığımız dönemlerdeyiz arkadaşlar ama o yüzden zaten elimde spot yok. Ne zaman düşecek bilmiyorum. Spot tekrar ne zaman alacaksınız derseniz ben 30.500 32.500'leri bekliyorum. Ondan önce çok spot almak istemiyorum. Biraz uzun da bir yayın olduğunu düşünüyorum. Onun dışında çok da bir şey kalmadı. Hepinize iyi günler dilerim.
Pozisyonu kapatmıyoruz. Pozisyonu kapatmayın. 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 Pozisyonu kapatmıyoruz. Pozisyonu kapatmayın.